Selam arkadaşlar. Günaydın hepinize. Şimdi annem turşu kavurması yapıyor. Onu size göstereyim dedim. Pazı turşusunu bilenler bilir. Evet, soğanlarımızı kavurduk. Salçamızı kavuruyoruz. Patates ve pazı ile birlikte patates lezzet kattığı için. Heh. Evet, şimdi pazımızı, patatesimizi, soğanımızı önce kavurduk. Pazımızı, patatesimizi koyduk. Kahvaltıda falan ben çok seviyorum bunu. O yüzden annem de kahvaltı için pazı turşusu kavurayım dedi. Evet, suyunu da ilave ettik. Bu şekilde pişecek. Ondan sonra hepimize afiyet olsun. Zaten pazı turşusunu bilenler bilir arkadaşlar. Bu arada hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Rabbim dualarınızı kabul etsin. Ulu Cami'ye inşallah gidersek bu videonun arkasına ekleyeceğim. Bunlar da Bayburt'tan gelen kuşburnularımız. Görüyorsunuz ne kadar güzel renkleri. Şimdi bunları ıhlamur çayı yaparken böyle e, bunun bir marmelatı oluyor, bunu biliyorsunuzdur. Bir de böyle ıhlamur çayı yaparken böyle ben e, şöyle bir avuç kadar içine atıyorum. Hem C vitamini hem de yağ yakıcı özelliği oluyor. Çok faydalı. Kuşburnunun faydasını zaten biliyorsunuzdur sizler de. Benim de nasibim varmış. Gelmişken birazcık götürürüm kuşburnulardan. Çok severim. Kışın özellikle ben bitki çayı çok yaparım. Selişim, kuzum. Annem, Selin'im de burada. Biliyorsunuz hani sınav arası, sömestr tatili. O da burada. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Şansımı havada bugün çok güzel. Annemle birlikte çarşıya çıkacağız inşallah. Ulu Cami'ye gideceğiz. Nasipse oraya da uğrayacağız. Ulu Cami'de bir namaz kılarız. Oradan da zaten canlı yayın ya açarım ya da video çekerim sizler için. Anne, herkese bir selam.
Herkese selamlar.
Annem de size selamlarını gönderiyor. Öyle yani, bakın hava harika, şansıma bakın kamerayı öyle. Zaten Bursa Spor Stadı'nın çok yakınında oturuyoruz biz. Hemen dibinde sayılırız. Buraya da hastane yapılıyor. Onkoloji hastanesi yapılıyor buraya da. Şimdi annemle kızımla birlikte çarşıya çıkacağız inşallah. Böyle yani. Tekrar yine görüşürüz çarşıdan. Shorts videosu şöyle çekeceğim.
Şöyle hastanemiz, onkoloji hastanesi yapılıyor buraya. Burası da zaten stadımız arkadaşlar. Zaten Acemler metro istasyonu şu karşıya görüyorsunuz. Yukarı yüksek binalar, Hilton Oteli falan orada. Evet. Çarşıya gitmek için metroyu bekliyoruz şu anda. Herhalde bir iki dakika içinde gelir diye düşünüyorum. Bekliyoruz. Şöyle kamerayı da çevireyim. Çarşı metrobüsümüz, metromuz da geldi pardon. Alışkanlık olmuş. İstanbul'da metrobüs falan, tramvay. Bir gün şey çıkarım.
Elinizi vicdanınıza koyun. Yavrumun sesini duyun, duyurun.
Çok güzel baksana. Hem hava harika. Şehreküstü meydanı burası. Ay arkadaşlar şu kalabalığa bakın. Bugün Ulu Cami'ye gidecektik ama aşırı derecede kalabalık. Bu yüzden işimiz uzun sürdü. Çarşamba günü tekrar geleceğim. Geldiğimde Ulu Cami'ye güzel bir şekilde çekim yapacağım sizler için. Şöyle Moda Gülay. Şöyle. Vereyim. Bayağı işlerimiz uzadı. Şuradan bir babet falan bakacağız. Onları bakalım. Şöyle vereyim size.
Şükür hiç öyle his gelmedi.
Şuradaki elbiseler de güzel. Değil mi anne? Griler falan arkadaki. Gri. Tam şöyle Ulu Cami'nin çaprazına kalan Orhan Camii. Şöyle göstereyim. Şurayı da çekeyim. Şöyle bahçesini göstereyim. Ay arkadaşlar çok yorulduk. Annemle alışveriş yaptık. Almamız gerekenleri aldık.
Ulu Cami'yi gezme işi, girip orada inşallah hem namaz kılarım hem Kur'an okurum çarşamba günü geldiğimde. Hem de size gezdiririm, Ulu Cami'nin içini gösteririm. Çarşamba gününe kaldı inşallah. Çarşambaya kadar çarşı tarafına gelemeyeceğim. Şöyle Orhan Camii burası, göstereyim. Şöyle. Şurası da Koza Kafe. Belediye binası değil miydi? Bura belediye binası değil mi anne? Hizmet binası. Şöyle göstereyim. Türk Hava Kurumu karşısı. Gördüğünüz yerde Kozahan, Koza Kafe. Alt tarafında hep hem giyim yerleri var hem eşarp, ipek eşarp yerleri falan var. İpek kumaş yeri var. Şurası da havuz zaten. Ulu Cami karşı tarafta görünüyor. Şöyle göstereyim. Kozahan oluyor şurası. Hep ipek eşarpların, ipek kumaşların olduğu yerler. Şöyle eşarpçımız. Genelde buradan eşarp alırız. Çağrı İpek. Havuzu göstereyim size. Bu tarafları dediğim gibi Ulu Cami'ye falan çarşamba günü Allah nasip ederse gideceğim. Bu tarafları da o zaman çekim yaparım biraz. Örtü değil de Didem'e. Evet, bone bakacağız kız kardeşime de. Burasıydı. Tadilatta galiba. Bakayım diğer tarafta var mıydı? Oraya da bir bakayım. Ve alt geçitten arabaya binmek için çıkacağız şimdi heykel tarafına. Alt geçitin diğer yönü burası. Diğer taraf daha hareketli. Bu taraf biraz daha sakin bölgesi. Ay arkadaşlar, sizler neler yaptınız hanımlar? Gününüz nasıl geçti? Şöyle göstereyim şurayı. Şöyle. Hı. Şey, ayakkabılar. Ay şu ayakkabıların, miniklerin güzelliğini anne. Timberland'lere bak. Her şeyin küçüğü seviliyor. Şuna bak. Değil mi anne? Hadi gel gidelim.
Şöyle çıkıyoruz şimdi heykel tarafına. Buradan artık otobüse binip direkt eve geçeriz. Çok yorulduk. Çikolata yaptıracağımız gondolu falan aldık işte. Gümüş. Öyle. Burası da yine Ulu Cami hemen karşı taraf. Burası da az önce çektiğim Koza Kafe, arkası Orhan Camii. Böyle Halkbank. Şurada Yeterler Çamaşırcı. Bayağı meşhurdur burada. Şimdi yürüyoruz otobüse doğru. Ne oldu anne? Neye bakıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bugünü de akşam ettik bakalım. Şu Uğurlar, İ G S'nin Uğurlar Giyim. Orası da çok güzel bir mağaza. Bursam, Bursam, güzel Bursam. Biraz ilerisi de Ziraat Bankası, çok ileride. Biraz iki üç bina ileride kalıyor. Orası, orada da işte tiyatro var. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu. O taraflara gidersem oraları da çekeceğim. Şöyle İ G S'nin Uğurlar mağazası. Şöyle. Karşı taraf şu pembe Hava Yolları, Hava Kurumu'nun, Türk Hava Yolları'nın binasının yan tarafında Tarihi İskender Kebapçısı var. Şimdi yine onun karşısında, evet, kuyruk zaten orası hep sıradır yani, hep kuyruk, yoğun kuyruk. Oranın kuyruğu hiçbir zaman eksik olmaz. Şimdi az önce size gösterdiğim Türk Hava Yolları sol tarafı, Tayyare Kültür Merkezi, burası da yine tiyatro. Şimdi size Tarihi İskender'in kuyruğunu çekeyim. Her zaman orada hep şey sıra vardır yani. Şöyle bakın karşı tarafın yoğunluğuna. Şu kuyruğu görüyor musunuz? Anne siz şu kuyruğu bir şey yapayım. Zoom yapayım. Bakın. Buranın kuyruğu hiçbir zaman eksik olmaz. Tarihi İskender Kebapçısı Bursa'nın. Şimdi biz otobüs durağına doğru ilerliyoruz. Anne şu, şu bu bir sonraki durak mıydı? otuz dokuz oradan mı geçiyor? Şu ileriki değil mi? Şu T ileride kırmızı tabelası, Ziraat Bankası tabelasının altı da Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu. Bakın Tarihi İskender Kebapçısı. Kuyruğu görüyorsunuz. Sıra ta nerede? O sıra acaba ne zamana biter?
Ha. Uğur Böceği denk gelseydi de gösterseydim de maalesef denk gelmedi. Şu e, da, hmm, tramvay raylarını görüyorsunuzdur arkadaşlar. Buradan şey Uğur Böceği tramvayı geçiyor. Bursa'nın Uğur Böceği meşhur tramvayı. Bu şekilde. Böyle Ulu Cami'nin ihtişamını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradan bile buradan bile görünüyor. Ziraat Bankası, dediğim gibi tiyatro orada. Eskiden çok sık giderdim tiyatroya. Bursa'dayken sık sık giderdik. Zaten benim teyzem de e, İzmir Tiyatrosu'nda çalışıyor. Yine büyük teyzemin, Ankara'daki teyzemin eşi tiyatro müdürüydü Ankara'da. Oradan emekli oldu. Oraya Ankara'ya falan gittiğimde de çok gitmişimdir tiyatroya. Severim tiyatroyu, sinemayı.